Değdir yayın yapacağız. Ne yaparım arkadaşlar? Nasıl yaparım? Deyin yani bana bir canlı yayın yapıyorum şu an. Yayınıma dersinler arkadaşlar. Dererim, beraber oynayalım arkadaşlar Minecraft veya Minecraft'tan ilgili şeyler öğreneceğiz arkadaşlar. Aslında Minecraft bayağınız arkadaşlar bayağınız istiyor.
Aslında Minecraft bayağınız
İstiyor arkadaşlar. Evet, açık sohbet edin arkadaşlar. Hadi sohbet edelim yani arkadaşlar. Sohbet edelim arkadaşlar. Şöyle beğenelim. Kanalda abone ve like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Canlı sohbeti de gelmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şu an yayına hiç kimse gelmedi. Yayına derin arkadaşlar. Evet, yayın başta yayın.
Şu an yayına
Hiç kimse bir yayın yok bakın.
derin arkadaşlar. Evet, yayın başta yayın.
Yok arkadaşlar. Diyeyim arkadaşlar. Şu an canlı yayın uzun sürsün arkadaşlar. Bayağı bir uzun sürüyor. 30-40 dakika, bir saat olacak. Bakın neler varmış arkadaşlar. Bakın Joint de var. İzleyebilirsiniz istiyorsanız. Arkadaşlar canlı sohbetimize hiç kimse girmedi. Yayınımıza derin. Yayınımıza derin arkadaşlar. Şu an biliyorsunuz bakın Tanar'da da çok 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 yani şey yer var. Siz de istiyorsanız canlı yayın. Bakın 2275 izlenme ailesi olduk. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone ve like atmayı da unutmayın. Görüyorsunuz arkadaşlar, size bir sürü şey yaptık. Arkadaşlar burada nasıl izlenir ve aşağıda link var. Oradan 800'e iyi 800 döndürüm. Çok teşekkür ederim. Ne de teşekkür etsem azdır. Evet arkadaşlar. Nedir teşekkür etsem azdır. Şu an yayına dedim bakın. Yayındayım. Yayındayım şu an. Herkes bir sohbet yazsın. Sohbet yazabilir. İstediğinizi yazın arkadaşlar. Ne yaparım bekliyorum hadi. Yayına derin. Yayına derin arkadaşlar. Derin derin. Herkes dersin ya arkadaşlar. Hadi. Hadi. Hadi arkadaşlar. Hadi şöyle bir Minecraft'ta girelim ve Minecraft modlu serverımıza devam edelim. Şöyle Minecraft oynamaya devam edelim. Evet, dördüncü ve Minecraft oynuyorum. Şöyle girdim. Steph karakterimiz. Gerçekçi mod istiyor musunuz? İstiyor zaten arkadaşlar. Hayatta tarama dünya. Hayatta tarama dünya. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde yani canlı yayınımız bitmek üzere diyebilir miyim? Diyebilir miyim? Evet, bu odadayım mı bilmiyorum arkadaşlar. Yani kusura bakmayın.
Arkadaşlar yayına hiç kimse gelmedi. Yayına derin. Aa, bir kişi daha. Şu an hiç kimse izlemiyor ama bir kişi daha beğenmiş. Evet. Güzel arkadaşlar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Unutmayın, cidden de çok seviyorum yani arkadaşlar. Bu kanalı sizin için açtım. Sizin için açtım arkadaşlar bu kanalı. Arkadaşlar biliyoruz. Şöyle Minecraft'ımıza devam edelim. Bir oynayalım 5-10 dakika Minecraft. Yayına derin arkadaşlar. İstediğinizi yazabilirsiniz. Şöyle ben kendim bir size bir ev tarzı göstermek istiyorum. Arkadaşlar şöyle düz bir şey yaparım ben. Tane patetlerimden. Hadi gerçekçi mod, töpet mod, çanta modu olsun. Gerçekçi mod olsun. Arkadaşlar. Aynen, bir de açtım mod olsun. Çanta modu olmuyor arkadaşlar. Niyeyse bozuk galiba. Oluştur diyorum. Bazen böyle yapıyor, oluşturuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an yayınımızda iki beğenimiz var. Bir iki beğenimiz var. Şu an hiç kimse izlemiyor olabilir ama çok güzel yayın edelim arkadaşlar. Ne olur yayın edelim. Arkadaşlar niye bayağıdır videoda? Cidden çok sıkıcım. Yani derslerde, Zoom'dan canlı derslerde işte öyle öyle çok uzun sürüyor yani. Canlı dersimi bitirdim. Bayağı bir canlı dersim vardı. Derslerim vardı. Onları bitirdim. Ve internetim yoktu. Şu an bir yere dedim. Burada da internet çekiyor arkadaşlar. O yüzden hemen arkadaşlar bekletmeden yapayım dedim. Evet, dördüğün gibi arkadaşlar. Dördüğünüz gibi yayına derin arkadaşlar. Dördüğün gibi. Elmastan bir ev yapacağım. Bakın size ev tarzı önereceğim. Bu ev tarzını yapabilirsiniz. Evet. Evet, şöyle bakın bir tane yapacağım. Şöyle bir alan yapacağım. Ve arkadaşlar bu alanı istediğiniz gibi tasarlayıp düzenleyebilirsiniz. Arkadaşlar başta ne yaparım? Deyin arkadaşlar. Bakın. Bakın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada küçük sığınabileceğiniz elmastan küçük bir yuva yaptım. Böyle aynı anda buradan merdiven var arkadaşlar. Böyle merdivenden böyle. Bakın şöyle çıkarım. Buradan böyle. Barton'dan izleyebileceğiniz ve buraya bayrak açabileceğiniz böyle küçük minik bir ev filtre çıkarttım. Böyle küçük bir ev, minik bir arkadaşlar yayın bayrağı diyor. Şurayı tabi açacağız. Buradan çıkabilirsiniz. Evet, bu evin burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an yayına batayım, yayına değdirir mi? YouTube'dan hemen şöyle bir yayına girelim. Bir düşü düştü. Arkadaşlar sonra yayın çekeceğim. Şu an kaç dakika oldu? 6 dakika yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar.
Sonra yayın çekeceğim. Şu an kaç dakika oldu?
Aynen.
6 dakika yaptım arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bu videomuzda da arkadaşlar kanalıma dediğim gibi abone ve like atmayı unutmayın. Kanalıma şu abone şey var ya arkadaşlar. Abone ol bir turuncu izliyor. Tamam o zaman beğeni atsınlar diyorum. Ne olur beğeni atsınlar. Yalvarıyorum beğeni atsınlar. Ve herkes yayın edersin. Arkadaşlar yayına dersin. Bakın arkadaşlar 2275 bir ayrı olmuşsun. Arkadaşlar bak en son attığımız 17 Haziran 8 Haziran yayını beni izle. 35 önce bir hafta önce. Arkadaşlar daha 3-4 tane de bundan birlikte 4 tane canlı yayın çekmiş oluyorum. Oynatma sisteminde de benim seçtiğim beğendiğim videoları da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zaten buraya dediğinizde şurada abone ol diye bir şey çıktı. Ona tıklayın arkadaşlar. Ona tıkladıktan sonra orada tıkladıktan sonra zaten arkadaşlar yayına der ben izle. Şuraya yayına der yazdım. Yayına der yazdım arkadaşlar. Herkes yayına değilsin arkadaşlar. Videomu beğensin, izlenmemi izlesin, right'ımı right olsun yani. Beğeni atsın arkadaşlar, şurada şeyi beğensin. Ve arkadaşlar abone ol var bak şurada. Şu kısmında abone ol var. O abone ora arkadaşlar tıklayacağız. Abone ol kısmı şuradan abone ol kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın tekrar yazıyorum şuraya yayına der. Yayına der arkadaşlar. İki tane yayına der lazım arkadaşlar. Yayına der yani. Çok güzel video. Arkadaşlar bu videom burada da kanalıma abone, bu canlı yayın burada da arkadaşlar. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. 8 dakika sürdü. Bir tane daha canlı yayın çekeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Arkadaşlar şöyle yayını durduralım. Yayını. Bay bay arkadaşlar dediğim gibi.